Şu andaki durağımız Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinden geçmekteyiz. Kürtün, Gümüşhane ilinin bir ilçesidir. Merkez ilçe nüfusu üç bindir. E, nüfus köyleriyle birlikte on iki bin beş yüz civarındandır. E, Kürtün ilçesi bin dokuz yüz doksan bir yılında ilçe statüsüne kavuşturularak Gümüşhane iline bağlanmıştır. Şu anda Kürtün ilçesinin ilçe merkezden geçmekteyiz. Kürtün en önemli geçim kaynağı tarım ve hayvancılık ve bir de turizmdir. Kürtün baraj ve yayla turizmi gelişerek yüzyıllar boyunca devam eden yayla şenlikleri gelenekleşmiştir bu ilçemizde. Yayla turizmi gelişerek ilçeye yerli ve yabancı turist gelmesine en önemli katkı sağlanmıştır. En önemli yaylası Güvende'dir. Ayrıca yaklaşık on yıldır Kürtün Barajı'nda baraj etkinlikleri de düzenlenmektedir. Kürtün Baraj Gölü üzerinde balık çiftlikleri de yörenin ekonomisine büyük bir katkı sağlandığı da bilinmektedir. Bir de Kürtün'de turistik olarak gezilip görülmesi gereken yerler ise Güvende Yaylası, Örümcek Ormanları, Çağlayandibi Şelalesi, Kürtün Baraj Gölü çok güzel burası, Erikbeli Yaylası, Alaca Yaylası, Kazıkbeli Yaylaları gibi yaylalar mevcuttur.
Akrepler odasında kız mezarın kazısın. Akrepler odasında kız mezarın kazısın. Gelelim olsun ama da okuyanın olmasın. Para.
Kürtün ilçe merkezinden geçerken Kürtün yerleşik olarak son derece dağlık bir bölgede bulunmaktadır. Ormanlarla kaplı bu ilçemize neredeyse düz ovalık yer bulunmamaktadır. Kürtün ilçesinde az önce belirttiğim gibi yaylalarıyla meşhur olan bir ilçemizdir. Gezilip görülmesi gereken, hatta ziyaret edilmesi gereken doğasıyla, yeşille güzel ilçelerimizden bir tanesidir. Kürtün ilçesi iklim olarak Doğu Karadeniz ile Doğu Anadolu bölgesi arasında bir iklim geçişini teşkil eder gibi görünse de son yıllarda yapılan Kürtün Barajı etkisiyle ilçede daha çok Karadeniz bölgesinin iklim tipi hüküm sürmektedir.
İkile geçtim bir akşam.